Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati Muhammediyesinden bahsedeceğim. Hakikati Muhammediyesinde bir hulasa yapmak istiyorum. Elhamdülillah. Her taraf parlıyor. Alem İslam'ın şecere-i kübrasının menşei. Alem-i İslam'ın büyük ağacı, şecere-i hilkatinin çekirdeği. Bu bir hulasa ediyorum, esas konuma gireceğim. Menşei, kaynağı. İki, Hakikat-i Muhammediye, şey, Mahiyet-i Muhammediye, Şecere-i Kübrası'nın menşei bir dedik. İki, Şecere-i Kübra'nın çekirdeği. Şecere derken Allah'ın dışında ne varsa on sekiz bin alemin menşei. İyi dinle bak şimdi. Menşei, e işte Nur-u Muhammed'i bir şey anladık. Bizi anladığımız hayrete düşürüyor. Buraları anlamış değilim fazla. İki, o Şecere-i Kübra'nın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çekirdeği. Şimdi daha acayip veya benim anladığım. Şecere-i Kübra'nın ve senin hayatının kaynağı. Ne demek biliyor musun bak Ömer? Yeni ilk defa öğreniyorum. Salı günü öğrendim. Şimdi Keban Barajı'nın elektriğini direkt şu binaya bağlasak bina ne olur?
Yanar.
Duman olur. Öyle mi? Öyle. Hay Allah'ın subutu sıfatıdır. Öyle mi? Sem, basar, ilim, irade, kudret, kelam. Öyle mi? Bu Allah'ın subutu sıfatındandır. Eğer Allah'ın hay sıfatı direkt sana tecelli etmesi demek hiç alakası yok ama misal veriyoruz. Keban barajını eve bağlamak gibidir. Patlarsın. Mümkün değil. Hayata, hayat olmaz, tam tersine hayat ölüme sebeptir. Hay ismini şimdiye kadar öyle biliyordum. Allah hayatı ile hepiniz değil mi? Hepiniz öyle biliyor. Ben de öyle biliyordum. Hay ismiyle bizi hayatlar tecelli etti. E ne oldu yani, şu ne fark anladık? Keban barı buna benzemiyor ama başka misalim yok. Kebanı eve bağladı demek. Olmaz. Arada trafo olması lazım.
Aktarma merkezleri olması lazım. İndirgeyen, kaldıran. Ve iki yüz yirmi sekiz, iki yüz, üç yüz otuza kadar geliyor. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi kullanıyoruz. Direkt bağlansa duman olur. Arada trafo lazım. Hay sıfatı bizi patlatması için, patlama, patlatmaması için Muhammed, yani mahiyeti Muhammediye trafosuna giriyor, ondan bize indirgeniyor. Hayatımızın hayatı o işte. Hayatımızın hayatı. İlk defa biliyor. Ben direkt vurduğunu biliyordum.
Trafiği mi anlatacaksın abi şimdi?
Evet, trafoyu anlatacağım bugün.
Abi o zaman bu Hay ismine mazhar olan Abdülkadir Geylani.
Hay ismine gene şey, direkt hay yok. Yani ille demeye gerek yok. Bundan oluyor. Onun şahsiyeti maneviyesine girmeden hiçbir şey yok. Ben diyor yatsı namazında diyor, o aleme girdim diyor. Alem ve kainat o kadar küçüldüler, o kadar küçüldüler ki gözükmeyecek kadar oldular. iki yüz seksen bir lemalar, iki yüz yetmiş iki. E, sonra bir baktım şahsiyeti Muhammediye gördüm diyor. Yani on, o trafonun dışında hiçbir eve elektrik yoktur kardeş. Yok olamaz zaten. Yoktur derken sanki yapmamış o. Olmaz yani, sistem öyle çalışmıyor. Onun sisteminin dışında sistem direkt yok. İlla onun sistemiyle olacak.
Bu bütün isimler için geçerli değil mi?
Evet evet. Onun şahsiyeti maneviyesini okuyacağım. Öyle diyor. Hayatın hayatı. Nasıl bir şey? Yani bir sizin de benim de anlamadığımda, anlamakta zorlandığım şu. Beşer cihetiyle düşünüyoruz. Biraz mübalağa ediyor Hasan. Yani iki ayaklı et ve kemik, koca olan, komutan olan, baba olan, ne bileyim namaz kılan. Yani bu mu zannediyorsunuz? Bu değil ya. Refrefe binip Cebrail arkaya bırakan, bir adımda yanarım dediği Cebrail. Ha? Yani bu ruh alisi, bambaşka bir şey bu. Bu da değil, ruhu da değil. Nuru. Biliyor musun? Onun nurundan yaratıldı onun ruhu. Nasıl bir şey? Onun ruhu bile onun nurundan yaratıldı. O nurdan bahsediyorum, trafodan bahsediyorum.
Bu adamı fişek yapar, fişek. Anlama nispetinde kim ben, ben anladım. Sonra ya peygamber ya. Peygamber anlatmaya başlayınca ben de bir tuhaflık oluyor ya.
Dağa tecelli etmiş ya bir kelam.
Ha bak. Bak. Allah'ın kelam ismi olarak, kelam sıfatına gel. Daha tecelli etti. Daha ne oldu? Musa'ya ne dedi Musa'ya? Dayanamazsın ya Musa. Kim bu Musa aleyhisselam? Ululaz peygamber. Dayanamazsın dedi. Yani Allah haşa denemez. Yani e, patlayacağını biliyor. O zaman bir tecelli edeyim de gör demedi. Buraya bir tecelli edeyim de bak dedi. Senin vücudun mu dayanıklı bu mu? Ben seni bir tecelli edeyim de bir paramparça ol, sonra toplarım parçalarını demedi. Allah hakikaten Allah ya. Fevkalade bir şey neyse bilmiyorum ama. Gurur duyuyorum o kadar ya. Başka bir şey değil. Diyor ki şuraya bak. Paramparça oldu. O da şu kadar perdeden geçtikten sonra. Kainatın hayatının hayatıymış. Trafosuz elektrik yok. Niçin yok? Sevdiğinden değil. Sistem başka çalışmaz. Mümkün değil. Kebanı direkt bağlayın hadi. Lan ne var kardeşim? Ha trafodan aldım, ha kebandan aldım. Al da göreyim seni. Yüksek gerilimler var ya boşu. elli bin, beş yüz, beş yüz bin voltluk. yüz bin voltun dokunmak değil. Bir metre durursan duman oluyormuş. iki yüz bin volta iki metre. beş yüz bin volta beş metre yakın oldu mu dumansın. Eve takacaksın öyle mi? Bu da misal değil. Kainatın on sekiz bin alemin hayatının hayatı. Trafosu. Allah ya Allah ne anlıyoruz ya Allah. Allah direkt tecelli ediyor. Ona duman olursun ya. Onun için peygamber ihtiyaç mıdır? Trafo kadar ihtiyaçtır eve.